Bahattin abimizle yol yürüyen abilerimizden. Ben katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Vefa gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Günümüz hayır olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi de Osman Yağmur hocamızı selamlama konuşması için buraya davet ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Herhalde dedim en son beni çağıracak ama en son az solistler çıkar dediler. Öncelerden çağırayım diye söyledi. Erken çıkmış olduk. Böylece söyleyeceklerimizi daha önce söylemiş oluruz. Çünkü sonra çıkanlar söylenenlerin birçoğunu tekrar etmekten başka bir şey yapmıyor. Bahattin abi adına dedik ya, onun için geldik. Mutlaka Bahattin abi geldi rahmetli. Anılarımız, hatıralarımız var. Herkesin birçok hatırası var. Burada okul arkadaşları, İmam Hatip'ten arkadaşları var rahmetli Bahattin abimizin. Ben 86'da geldim İzmir'e. Üniversite okumaya geldik. Geldiğimizde ilk yıl daha tanıştığımız kişi Bahattin abiydi. Hüsamettin vardı bizim. Hüsamettin dedi ki ya Bahattin abi seni görmek istiyor. Bahattin abi de kim dedim. Hiç kimseyi tanımamak adına gelmiştim ben buraya. Okulu bitirip gidecektim. Bir tanıştık. O tanışmayla beraber o kadar çok hatıralarımız birikti ki. Ben hep şunu söylerim. Bizlerin öğrencilik dönemlerindeki hareketlerimizde hep vardı. Hatıralarımızda. Evlendik, düğünlerimizde vardı. Çocuklarımızın sünnetlerinde hep Bahattin abi vardı. Bir programımız varsa, il dışında da olsa, ülke dışında da olsa, mutlaka önemli bir programsa bizim çocuklar derdi bizlere. Türkiye'nin her tarafında, dünyanın her tarafında konuştuğunda İzmir'deki öğrencilerden bizim çocuklar diye bahsederdi ve mutlaka programa yetişmeye çalışırdı. Hatta bizim 34 yıldan bu yana devam eden, benden de 2 sene önce başlamış bir sohbet grubumuz devam ediyor. Bahattin abiyle beraber başlamıştı. Hala da onun hatırası devam eder. Çok bereketli günler geçirdik, çok bereketli günler yaşadık.
Var. O zaman gideceğimiz mekanlar bile yoktu. O dönemdeki arkadaşlarımız hatırlar. Kemeraltı'na indiğimizde oturacağımız, çay içeceğimiz yerler yoktu. Ama insanlarımız çoktu. Ramazanlarda iftar yapardık Bornova'da, meydanlarda, burada hatırlayanlar vardır tabii, çok var hatırlayanlar. Buca'da iftar yapardık. 500-600 kişiyle yaptığımız iftarlar olurdu bizim. Bereketli günlerdi. Şimdi yine o bereketli günlere inşallah dönüyoruz diye geliyor. Bir Bahattin YILDIZ şehit olur, vefat eder ama dediği gibi Uğur kardeşimin bin Bahattin YILDIZ doğar. Onlar devam ediyor şu anda. Bundan sonra da devam edeceğine ben inanıyorum. Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Bizlere de o zamanlar bize örneklik teşkil ettiği şekilde örnekliğini devam ettiren kardeşlerimizi Allah Rabbim göndersin diye dua ediyorum inşallah. Bereketini artırsın Allah. Başka söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Çünkü arkadaşlarımız çok fazla burada konuşmak isteyenler, konuşacak olanlar. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz Osman hocamıza. Kırılır da bir gün bütün dişliler. Döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler. Şenlenir evimiz, barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur çıkarız düze. Kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze. Başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz, nur yolu izde gideriz. Taş bağırda, sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Bahattin abiye en çok yakıştırdığım şiirdir bu. Necip Fazıl Kısakürek'in şiiri olsa da biz bu sene bir tema belirleyelim istedik bu yürüyüş için ve bir akıncı olduğunun bilinciyle bir akıncı Bahattin YILDIZ teması adını verdik. Bu akıncının tabii bizim tarihten beri gelen bir akıncılığımız var tabii ki de artık günümüz olarak da devam eden hala mücahitler, bizim abilerimiz, büyüklerimiz var. Bahattin abi de onlardan birisiydi. Geçen bir arkadaşımızla muhabbet ederken şöyle bir ifadede bulunduk. Dedik ki ya bugün artık çok güzel devlet adamlarımız var, çok güzel valilerimiz var. Ama dedik her ile bir Dumlu Kara gibi vali olsa Türkiye uçar dedik. Bir de Dumlu abiye biz buraya davet ediyoruz selamlama konuşması için.
Selamünaleyküm. Sağ olsun Ertuğrul kardeşimiz. <laughs> Bize bir yer biçti ama biz onun kalıbımızı bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Ben Bahattin Yıldız'ın değer verdiği iyi dostlarından birisi olduğuma inanıyorum. Çünkü biz onunla 1976'da Erzurum'da tanıştık. 2018 elhamdülillah o yolda, o izde devam ediyoruz. Onun yolunu, onun izini devam ettirmeye çalışıyoruz. Kiminle? Sizlerle, hep beraber. Elhamdülillah arkadaşlar. Biz Bahattin abinin şehadetinden sonra daha çok salon programları yapıyor idik. Fakat sonradan arkadaşlarımızın istişaresinden sonra Bahattin abi salonlara sığmazdı, Bahattin abi dağ adamıydı dedik ve son 4 yıldır dağlara vurduk kendimizi. Çünkü Bahattin abi dağların adamıydı, dağlarda yürüdü ve dağlarda şehit oldu. Elhamdülillah. Rabbim bu şehitliğini, şehadetini kabul etsin ve bizlere de bu şehadeti, bu şehitliği hepimize nasip etsin inşallah. Ben arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Önce başkanımız Uğur Bayrak, yurt müdürümüz Ertuğrul ve onun ekibi. Hakikaten bu sene bize görsellik açısından olsun güzel bir ortam oluşturmuşlar. Bundan dolayı ben hakikaten teşekkür ediyorum. Çünkü 4 yıldır bu tarz bir programımız olmadı. Daha çok ağaçların altında konuşuyorduk. Görüyorsunuz ki bu sene herhalde bu Orhan kardeşimiz gelecek diye bunu yaptılar galiba. Allah razı olsun Orhan kardeşimiz aramızda. Onun hakkında birkaç cümle söylemek istiyorum. Orhan, Bahattin abimizin çok değer verdiği, çok kıymetli insanlardan birisi. O da onun gibi dağlarda kardeşlerle, öğrencilerle, arkadaşlarla beraber yürüyor. Elhamdülillah bugün de aramızda, yanımızda, bizlerle beraber. Biraz sonra kendisi zaten konuşacak. Kardeşler, Allah hepinizden razı olsun. Aramızda değişik vakıftan, dernekten kardeşlerimiz var. Beraber olmak, birlikte olmak, beraber yürümek, birlikte olmak, hakikaten bunlar güzel şeyler. Bundan dolayı bayan kardeşlerimiz, bacılarımız var aramızda. Bu yolu yürümek hakikaten çok zor, yani kolay değil. Hele şu özellikle şu 300 metreye yukarı tırmanmak hiç kolay değil. Ama elhamdülillah bayan kardeşlerimizle hep beraber yürüdük. Şu anda birlikteyiz. Çünkü Bahattin abinin aşkı bizi buralara kadar getiriyor. İnşallah Arkadaşlar ben Bahattin abiyle ilgili aslında söylenecek çok söz var ama aramızda Bahattin abiyi ben bu seferki söz hakkımı bilmiyorum programda var mı yok mu ama özellikle Bahattin abiyle beraber yürümüş, onun değer verdiği, sevdiği aramızda Alim Hoca var. Ben Bahattin abiyle ilgili konuşmamı ben Alim Hocama, Alim Hocam bir el kaldırır mısınız? Evet Alim Hocam lütfen gelir misiniz? Hocam gelir misiniz? Arkadaşlar Alim Hocam Bahattin abinin sınıf arkadaşı ve kalp ameliyatı olan bir kardeşimiz, abimiz. Bahattin abinin aşkı, onun rahatsızlığı, onun hastalığı, onun yani bu anlamdaki sıkıntısına rağmen evinde durmadı, oturmadı. Dedim Bahattin abi, Alim abi gel sen bak, Vedat her sene arabayla çıkıyor. Mutlaka o arabayla gelir. Sen de Vedat'ın yanına koyalım. Hayır dedi, ben Bahattin'in yürüdüğü yolda yürümek istiyorum dedi. Ve yürüdü geldi. Onun için Bahattin abiyle düşüncelerini söylemesi için ben Alim Hoca'ya söz veriyorum.
Allah razı olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Bahattin kardeşimle İzmir İmam Hatip'te tanıştım kendisiyle. Ve İzmir İmam Hatip mezunuyuz 74-75 yılı. Bahattin abimiz gerçekten büyük bir mücahitti ama hiç de belli etmezdi. Biz onun büyük mücahitliğini ancak şehit olduktan sonra kavrayabildik. Ben şahsen buradaki olan arkadaşlar içerisinde Bahattin'in uzun yıllar içerisinde en çok tanıdığım bir arkadaşım. Bir de burada yine aynı sınıfta paylaştığımız Muammer Özer kardeşim var. Onunla da aynı sınıftaydık. Çok iyi tanırlar kendisini. Bahattin'i gerçekten çok seviyorduk arkadaşlar. Bir kitabının ön sözünde Hamza Aras diye bir abimize kitabın başlığına, kendi kitabını yazdığı kitabına şöyle bir yazı yazmış. Hiç aklımdan çıkmıyor. Diyor ki o yazıda kendi eliyle yazmış. Hiç bu kadar yaşayacağımı ve yaşlanacağımı sanmıyordum. Yani Bahattin abimiz gerçekten, gerçi aramızda genç yaşta ayrıldı, kaderi ilahi. Ama onun bu sözü çok anlamlı. Yani ben bu kadar yaşı fazladan yaşadım.